İl Başkan Yardımcısı eski Rıfat Haliç'le birlikteyiz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sevgili Başkan, il Başkanımız Üstün Tunalıgil değerli büyüğümüz istifa ettiler yönetimle birlikte.
Evet.
Kaleyi tek siz bırakmadınız.
Evet, istifa etmedim.
Evet, tek siz istifa etmediniz. Neden?
Partimi seviyorum. Partinin sahipsiz kalmasını istemedim. Sıkıntılardan dolayı da parti terk edilip gidilmez. Kendime de onu yakıştıramadığım için ayrılmadım.
Yani biz adamların adamı değil, partinin adamıyız diyorsun.
Partinin, evet, aynen öyle.
Parti bize kim doğru işler yapıyorsa, taş taş üstüne görüyorsa onunla beraberiz diyorsun.
Evet, aynen öyle.
Geçen yılda burada güzel bir bayramlaşma yaptınız.
Evet.
Bu yılda bakıyorum bayağı Kurban Bayramı olmasına rağmen bir de sabahın erken saati yapıyorsunuz.
Evet.
Hemen hemen bütün ilçelerden, Bursa'lardan herkes var. Şimdi yeni il başkanınız atandı.
Evet.
Sayın Mehmet Hamaloğlu. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kendisi beyefendi bir insan, iş adamı. Daha önce Gemlik İlçe Başkanlığı yapmış. İnşallah partiyi toparlayacak. Yani eskileri de yönetime davet etmeyi düşünüyor. Karma bir yönetim olursa ve çalışan bir yönetim olursa, sıkıntıyı görüp de kaçmayacak insanlar olursa partimiz Bursa'da çok rahat toparlanır.
Bursa Demokrat Parti'nin kalesi diye biliniyor.
Evet.
Ama ne yazık ki son dönemlerde tarumar oldu. Yani ilin geç atanması, Üstün Bey'in bırakması bilmemler falan.
Evet.
Bundan sonra toparlanır mı Bursa? Tekrar
Bursa toparlanır. Toparlanır. Boş olan ilçe teşkilatlarını kurduktan sonra toparlanır.
tamam, hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Bayramlaşa yine görüşürüz.
Size dargın değilim. Sizin ve diğer zevatın iplerinin hangi efendiler tarafından idare edildiğini biliyorum. Onlara da dargın değilim. Kellemi onlara götürdüğünüzde deyiniz ki, Adnan Menderes, hürriyet uğruna koyduğu başını 17 sene evvel almadığınız için size müteşekkirdir. İdam edilmek için ortada hiçbir sebep yok.
Ölüme kadar metanetle gittiğimi, silahların gölgesinde yaşayan kahraman efendilerinize acaba söyleyebilecek misiniz? Şunu da söyleyeyim ki, milletçe kazanılacak hürriyet mücadelesinde sizi ve efendinizi yine de 1950'de olduğu gibi kurtarabilirdim. Dirimden korkmayacaktınız. Ama şimdi milletle el ele vererek Adnan Menderes'in ölüsü ebediyete kadar sizi takip edecek ve bir gün sizi silip süpürecektir. Ama buna rağmen duam, merhametim sizinle beraberdir.
Saygıdeğer parti büyüklerim, değerli dava arkadaşlarım, il başkanlığına yapılan yeni atamayla Gemlik'te 2008-2009 döneminde ilçe başkanlığı yapmış arkadaşımız Sayın Mehmet Hamaloğlu'nun atanması bir nevi partinin sahipsiz kalmamasına neden oldu. Kendisi gerçekten gerçekten bu göreve atandığında ben öne sürdüğüm tek bir düstur, bir parametre vardır. Kırat'ın il başkanlığının boşta kalmaması, il başkanlığına sahip çıkılması, hep verdiğimiz mücadele buydu. Üstün Tunalıgil abimiz döneminde de ayrıldıktan sonra da son günlere kadar hep birlikte beyin fırtınası yapıp acaba bu il başkanlığına tekrar Üstün abiyi getirebilir miyiz diye fikir yürütürken Mehmet Hamaloğlu ismi önümüze geldiğinde samimiyetle söylüyorum, sevindim. Neden? Çünkü partimizin kabul edilmesi gereken bir konusu var. Maddi konular konusunda oldukça sıkıntılı. Yani kamu kurum kuruluşlarına olan borçlar, şahıslara olan borçlar, SSK'ya olan borçlar, bunları bir araya getirdiğimizde güçlü bir il yönetimi oluşturulup bu partinin adını icra dairelerinde değil, şeref levhalarında görme adına bir nebze olsun çok kuvvetli bir il yönetimi oluşturup faaliyete geçirecek ve 2015 seçimlerinde bu faaliyeti sorunsuz gerçekleştirebilecek bir il yönetimi oluşturabileceğine ben Mehmet Hamaloğlu'nun bu işi becerebileceğine inanıyorum. Samimiyetle inanıyorum. Ve öyle olmamız lazım. Ben 4 Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi arkadaşımızdan en tecrübelisi, en bize göre kıdemlisi olan Ömer Seymen abiye çok büyük saygı duyduğum için de diyorum ki, abi sen konuş ama beni gönderdi buraya. Ben onun adına da konuşuyorum, diğer arkadaşlarım adına da konuşuyorum. Biz bu partiye mutlaka sahip çıkmalıyız. Ama hiç dedikodu yapmadan, geçen bayram belki 48-49 kişiydik. Bu bayram 99 veya 119 kişiyi saymadım ama bir dahaki bayram 219, ondan sonra 419. Eski günlere gidecek bir yol haritası uygulamamız lazım. Şimdi Ata arkadaşımız, Ata Sağınç arkadaşımız bizim efsane olduğumuz yıllarda İl Gençlik Kolu Başkanlığı yapmış, il yönetimlerinde de beraber görev yaptığımız bir arkadaşımız. Çok güzel bir laf etti. Bizim köklerimiz sağlam dedi. Ben de dedim ki, zeytin köklerini ben iyi bilirim, yüzeye çok yakındır. Toprağın bir karış altında zeytinin kökleri vardır. Biz zeytin kökleri gibiyiz, yüzeye çok yakınız. Partimizin amblemi ve ismi tarif edilemez büyüklükte. Bu büyüklüğe yakışacak çalışmaları başlatacağına inandığım Mehmet Hamaloğlu ve kuracağı ekibe her zaman yanında olarak yardımcı olacağımızı hep birlikte taahhüt etmek isterim. Çünkü biz isimlere takılmayalım. Biz partinin büyüklüğüne, amblemine, ismine, geçmişine takılalım. Eğer biz isimlere takılırsak ki bundan önce takıla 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 0.57'ye geldik zannediyorum. 0.07 de olsa bu partinin ismi, cismi, kadroları çok büyüktür. Bu büyük misyona hizmet vereceğine taahhüt edip bu görevi kabul eden Mehmet Hamaloğlu'nu tekrar tebrik ediyorum. Kıracağı ekipte, kuracağı ekipte ne katkı istiyorsa vermeye hazır olduğumu da taahhüt ediyorum. Arkadaşlarım adına da taahhüt ediyorum. Çünkü biz Mehmet Hamaloğlu, Hilmi Sancar, Enver Önen gibi isimlere takılmayalım. Biz partinin büyüklüğüne takılalım diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Sancar'a hepinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Başka var mı konuşmak isteyen? Celal abi. Buyurun Celal abi.
Değerli arkadaşlar, bayramınız mübarek olsun. Bugün Demokrat Parti'nin yeniden faaliyete geçeceğini ve inşallah demin eski ilçe başkanımız arkadaşımızın da söylediği gibi hamle yapacağına inandığım bir bayram kutlaması yapıyoruz burada. Bugünlere kadar yüzlerce defa söyledim. Söyleye söyleye büyük salonlarda bu kadar küçük yerlere düşebilecek hale geldik.
Ahmet Başkan'la Sen yaz, ben sana bildireceğim.
Şimdi bunların hepsini atıyoruz. Bu bizim için bir partide tecrübedir. Bu tecrübeye de acısıyla tatlısıyla hepimiz sahip olduk, öğrendik. Mehmet Hamaloğlu Gemlik eski ilçe başkanı olduğu kadar Karabük'te kuruculuk yapmış, il başkanlığı yapmış, partisini Karabük'te birinci parti yapmış, değerli bir yöneticidir ve ciddi bir adamdır. Ciddi adamlarla ne zaman siyaset sahnesine çıkarsak o zaman partimiz mesafe alıyor ve hatta iktidara götürüyor. Bursa'da ciddi adamlarla çalışmanın bundan sonraki aşamasında benim gibi bu partiye emek vermiş, sizlere abilik yapmış bir insan olarak yanında, bana mı söylüyorsun? Yanında her türlü desteği vermek durumundayız ki biz hiçbir kimseye, hiçbir şekilde siyasette mahkum olmamış bir partinin mensubuyuz. Partimiz kurulduğundan bugüne kadar memleketine en büyük hizmetler yapmış iktidarların partisidir. Devletini savaşa sokmaktan imtina etmiş, devletini yabancı ülkelerde yalancılıkla itham etmekte hiçbir zaman yanında olmamış, bir gün başka söyleyip öbürsü gün başka söyleyen başbakanlar, dışişleri bakanları olmamış bir hükümetin, bir iktidarın, Demokrat Parti'nin mensuplarıyız. Bakın arkadaşlar, beni dinleyin lütfen.
Bu iktidar kurulduğundan şimdiki başbakan olan bu Sayın Davutoğlu'na kadar 4 tane Dışişleri Bakanı değiştirdi. Şimdi bu arkadaşımız geldikten sonra bir tezkere söz konusuydu. Bu Dışişleri Bakanı o zamanki Genel Başkanımız Hüsamettin Cindoruk'u da parti başkanı olarak ziyaret etti ve ne yapacağını anlatmaya gitti. Orada 1,5 saatlik bir konuşmadan sonra partinin önüne indiler. Bunu anlatmam çok önemlidir. Bunu bilmenizi istiyorum. Orada Sayın Genel Başkan'dan önce Dışişleri Bakanı konuştu. Ne yapacağını, ne demek istediğini, işte bu Sayın Cindoruk'un çok tecrübeli bir genel başkan olduğunu, fikirlerini paylaştığını söyledikten sonra o zamanki genel başkanımız da söz sırası ona gelince aynen söylüyorum size. Burada gazeteci arkadaşlar vardır. Memlekete, millete ne yapacaklarını anlattılar. Kendilerini dinledim ama bu Dışişleri Bakanı çok yakın zamanda bu ülkeyi savaşa sokar dedi. Şimdi biz böyle bir hükümetlerin, iktidarların personeliyiz. Onlara destek veren gücüz. Bu düne kadar 3 tane 4 tane PKK'lının katlettiği şehitlerimizden Allah gani gani rahmet eylesin ama bu akibet buraya şehitlerin öyle 3 tane 5 taneyle bitmeyeceğini gösteren bir akibete sürüklüyorlar bizi. Bu sebeple Demokrat Parti'nin ayağa kalkması, dirilmesi, kavgayı, gürültüyü bırakıp, onun adamı bunun adamlarını bırakıp bu meseleye sahip çıkması lazım. Düne kadar Osman Gazi ilçesinde lambayı açık bırakan bu genç kardeşimize teşekkür ediyorum. Ama başka ilçelerimiz kapalıdır. Bundan da utanç duyuyorum. Yıldırım İlçe Başkanı tebrik ediyorum.
Bazı ilçeler.
Ama bazı ilçeler, doğru söylüyorsun.
Mudanya dimdik ayakta.
<coughs> Mudanya'yı da tebrik ediyorum. Söylemek istediğim şu. Dedikoduyu bırakacağız. Mehmet Hamaloğlu ciddi bir adamdır. Ben bu yaşımda emrederse onun için her yere gitmeye de hazırım. Yapacağı yönetimleri destekliyorum ve genel başkanımızı destekliyorum. Genel başkanın etrafında toplanacağız, partimizi alacağız, yukarılara götüreceğiz. Bu sözlerle yüce heyetinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve bayramınızı kutluyorum.
Sevgili Demokrat Partililer, 1946'da yeter söz milletin diyerek demokrasi meşalesini yakan cesur yüreklerin izindeyiz. Dar ağacına giderken bile ülkenin ve milletin geleceğini konuşan Menderes, Zorlu ve Polatkan'ın makamı miras yedi Uysal ve yandaşları tarafından işgal edilmektedir. Dedelerimizin, babalarımızın emanetine sahip çıkmanın zamanı gelmiş ve geçmektedir. 69 yıllık çınarı partiyi ele geçirenlere yol vermeyelim. Siz de yeter artık söz teşkilatların diyorsanız haydi o zaman Ankara'da buluşalım. Menderes'in, Özal'ın bıraktığı emanete sahip çıkalım. Arkadaşlarına yok pahasına partinin gayrimenkullerini satan, Uysal ve aldıkları komisyon karşılığı sessiz kalanlara artık yeter diyelim.